Teknolojik araçların sizi baskı altında tutmak, kontrol etmek, küçük düşürmek ve cezalandırmak için kullanılması dijital şiddettir. Sosyal ağlar, mesajlaşma uygulamaları, takip özelliği olan uygulamalar, akıllı telefonlar, e-posta gibi araçlar kullanılarak kendinizi tehdit altında hissetmeniz hedeflenir. Sürekli mesaj göndermek ve aramak, yanıt vermenizi, yer bildirimi yapmanızı istemek, fotoğraf veya video göndermeye zorlamak, fotoğraf veya görüntülerinizi zorla çekmek, izniniz olmadan yaymak veya yaymakla tehdit etmek, telefonunuzu veya bilgisayarınızı karıştırmak, üyelik şifrelerinizi alıp hesaplarınızı kontrol etmek, sosyal medyada kimlerle arkadaş olacağınıza, ne paylaşıp ne paylaşamayacağınıza karışmak, web sitenizi ya da internet hesaplarınızı ele geçirmek, adınıza internette sahte hesaplar açmak, sosyal paylaşım sitelerinde sizi küçük düşüren, hakaret ve nefret içeren yorumlarda bulunmak, yakınlarınızla iletişime geçmenizi engellemek için cep telefonu, internet gibi iletişim araçlarından mahrum bırakmak. Bunlar dijital şiddet biçimleridir. Dijital şiddetle karşılaştığınızda haklarınızı öğrenmek ve destek almak için ilgili kurumlara ve kadın örgütlerine başvurabilirsiniz. Kadına yönelik şiddet karşısında çaresiz değilsiniz.